Merhaba, mAyaNet Yazılım olarak işletmelerin internet sitesi ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir web sitesi hazırladık. Ve bu siteyi kullanmak isteyen işletmeler için de bir kampanya oluşturduk. Web sitesini ücretsiz kullanabileceksiniz. Öncelikle size internet sitesinin içeriğinden bahsetmek istiyorum. Daha sonra bu siteyi nasıl ücretsiz kullanabileceğinizden bahsedeceğim. Web sitesi mobil uyumludur. Cep telefonlarında da uyumlu bir görünümde çalışır. SEO uyumludur. Teknik olarak Google ve diğer arama motorlarının istediği kriterlerin tamamını karşılar. Bu web sitesiyle firmanızı ve yaptığınız işleri rahatlıkla anlatabilirsiniz. Ana sayfa, hakkımızda, hizmetlerimiz, fotogaleri, sık sorulan sorular, blog ve iletişim sayfaları var. Ana sayfada dinamik bir slider, firmanız hakkında kısa bir açıklama, hizmetleriniz ile ilgili özet bilgiler ve iletişim bilgileri var. Hakkımızda sayfasında firmanızı ve yaptığınız işleri anlatabilir ve bu içerikleri fotoğraflarla destekleyebilirsiniz. Bu sayfada firmanız ile ilgili istediğiniz kadar fotoğraf yayınlayabilirsiniz. Hizmetlerimiz sayfasında firmanızın verdiği hizmetleri ayrı ayrı tanıtabilirsiniz. Yine tanımlamış olduğunuz hizmet ile alakalı birçok fotoğraf yayınlayabilirsiniz. Fotogaleri sayfasında işiniz ve firmanız ile ilgili görselleri paylaşabilirsiniz. İstediğiniz kadar fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sık sorulan sorular sayfasında hizmet verdiğiniz sektör ile alakalı müşterilerinizin ya da hedef kitlenizin merak ettiği soruları burada yanıtlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar soru cevap yazabilirsiniz. Blog sayfasında firmanız ile ilgili duyuruları, sektörünüz ile ilgili haberleri burada paylaşabilirsiniz. Blog sayfasında istediğiniz kadar kategori oluşturup altına içerik yazabilirsiniz. İletişim sayfasında firmanızın iletişim bilgileri ve Google haritası yer alır. Site ziyaretçilerinin size siteniz üzerinden mail gönderebilmesi için bir iletişim formu vardır. Ayrıca sitenin her sayfasında Facebook ve WhatsApp platformlarında paylaşma özelliği var. Hakkımızda sayfası, hizmetlerimizin detay sayfası, fotogaleri sayfası, blog sayfası, blog içerik sayfası. Bu sayfaların tamamını Facebook'ta ve WhatsApp'ta paylaşabilirsiniz. Sitede yer alan bütün telefon numaraları tıklayarak arama özelliğine sahiptir. WhatsApp numarasına tıklandığında otomatik olarak WhatsApp açılır ve müşterileriniz sizinle bu kanal üzerinden iletişime geçebilirler. Zorlanmadan rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yönetim paneli var. Web sitesinin içeriğini yönetim paneli ile rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Yönetim paneli ile ilgili detaylı bilgileri bir sonraki videoda izleyebilirsiniz.
SEO puanı için oldukça önemli olan iki kriter var. Bunlardan biri site hızı, diğeri ise kullanıcı deneyimi. Bu web sitesi gereksiz hiçbir dosya barındırmaz ve temiz kodlanmıştır. Bu nedenle oldukça hızlı çalışır. Kullanıcı deneyimi açısından da oldukça kolay kullanılabilen bir yapısı vardır. Site ziyaretçileri aradığı bilgiyi rahatlıkla bulabilir. Site hızını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de sitenizdeki fotoğrafların boyutlarıdır. Sitenize eklemek istediğiniz fotoğrafların boyutlarını küçültebileceğiniz ve üzerine isterseniz yazı yazabileceğiniz bir yazılımımızı da sizlere hediye ediyoruz. MayaNet Imager isimli fotoğraf düzenleme yazılımımız ile ilgili detaylı videoyu sizlerle paylaşacağım. Bir web sitesinin internette yayınlanabilmesi için bir alan adınız ve hosting paketiniz olması gerekir. Bu iki hizmeti de yıllık olarak mutlaka satın almalısınız. Bizim de bu web sitesi hizmetinden ücretsiz olarak yararlanabilmeniz için tek şartımız yıllık hosting hizmetini bizden almak. Web sitesini incelemek ve kampanya detayları hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz mayanet.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.